Aşkım. Çok mutluyum. <laughs> Tek elle de olsa çamaşırları topladım. Ama en sevdiğim çamaşırı toplarken dürmek. Topladığım çamaşırı dürmezsem hiç mutlu olmam. Bunlar neye kalkmamış yavru kuşlarım ya? Evet, çamaşırımız toplandı. Bunları artık kaldıramayız. Kuşum, kuşum. Bugün akşam, her sabah yatak topluyorduk. Bugün yatak seriyoruz.
Bu benim yatağım. Yatağım hazır evladım. Gel yatalım. Gel yatalım. Gel. Gel kızım. Yatalım gel kızım gel gel. <laughs> Gel yatalım gel. Gel yatalım. Gel. Gel yatalım. Yatalım evladım. Bunlar benim yoldaşım çünkü ben tek yatıyorum. Şşt, kavga yok oğlum, kavga yok. Durun, hasat yapacağız daha. Hasatımızı yapalım, hasatımızı. Neymiş? Neymiş bir tanelerim? Temmuz, Ağustos. Ağustos'un 15'inde yeni ağacebekler ekeceğiz, böğürülceleri. Yazın görmedik. 20 kök vardı. Bu kadar görmedim. Daha üstü dolu. Bunları topladım ki onlar büyüyüversin. Ne kadar boyu? Şöyle bakayım, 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 bakayım. Yarım metre. Ay çok güzel bir tohummuş. Bak bamyalarımız da tekrardan vermeye başladı. Bunlar tüm yapraklarını döken bamyalar. Çok ilginç değil mi? Ha, sen de büyük tatlım. Bu alt yaprakların hepsi verirse bamyamız yine pişirecek çıkar.
Ha, bunlar da vermiş. Gördünüz mü ya? Vallahi kış geldi. Ya bizim burada yaz da çoğu yerde kış geldi. <laughs> Olsun. Eskiden ne yapıyorduk? Bamyası çok, domatesi az. Şimdi domatesi çok, bamyası az günler başlamıştır. Merhabalar bir tanelerim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İşte böyle çıktım. Nuran yemeğimizi yedik. Nuran çay demliyor. Aman elim önünde. Tek elimi kullandığım için bak hele ekrana da bakmıyorsun dediği doğru Nuran'ın. Hiç görmüyorum. Bakın bakın daha acebeklere bakın. Bunlar büyüsün dedim. Hemen bunlar böyle açtığı yerde çiçek açtığı yerde veriyor. Yazın da çiçek açtığı üstünde kuruyor. Nasılsınız? Adana'dan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Kız elim nereden olursa olsun gözüküyor ya. Şöyle akşam güneş batıyor buradan. Şuradan kat evin arkasından batıyor. Mis gibi bir rüzgar esiyor. Yatağımı da serdim çünkü çok sıcak ve ben kolumdan dolayı hiç içeride yatamıyorum. Burada sadece ben yatıyorum. Kimseyi çıkarttırmıyorum. <laughs> Acibeklerimi de topladım. Bir metre, bir metre. Bu var ya, bunlar var ya o kadar uzun oluyor ki tarlalarda. Bakma sen saksıda bizimki. Bunlar da birazcık renkleri değişti. Olsun. Ama sabah gibi çiçeklerimiz yok ona göre. Bu ne arkaya kaçmış? Merhabalar, hayırlı akşamlar, mutlu sabahlar, mutlu öğleden sonralar. Artık hangi vakitte izliyorsanız. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine dayanamadım. Yemeği yedik. Nuran çayı koydu. Çay demlenene kadar şöyle bir de bahçeme bakayım dedim. Uzak kalamadım. Çok soruyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim bir tanelerim. Neredesin merak ediyoruz diyor benim canlarım. Çok teşekkür ederim. Valla birazcık rahatsızdım. Şöyle oldu. Doktora gittikten sonra herhalde fazla mutluluktan birazcık rahatsızlandım. Fazla mutluluk, heyecan. Ya pek kendimi iyi hissetmiyordum. Yani yapacak da bir şeyim yok. Tek elle ne yapılır? Oturup anca sohbet ediyorum.
O da videolar da izlenmeyince yani çekme arzusu da olmuyor bir tanelerim. Yani destek için herkes izleyebilir yani. Ne var yani? 1000 bile izlenmemiş. 5 kuruş vermeyecek. Yani bizim amacımız neydi? Kedilere mama parası için ben bu kanalı açtım değil mi? Yani illaki böyle hani zor durumdayım diye o videolar izlenmesin mi? Elim böyle oldu video falan izlenmiyor. Yok. 300, 500, 10 lira bile vermez. Yani açın. Videomuz geldiği an açın. Sonuna kadar bir zahmet açık dursun. Ben sonuna kadar izleyenleri çok iyi biliyorum. Onlar için demiyorum. Destek olsun diye belki açıp bir yorum yazıp kapatanlar var. Yani benim videomu açıp kapatmayın. Hani işiniz varsa gerçekten açmayın. Açmayın. Çünkü YouTube beğenilmedi diye videomuzu en arkaya atıyor. Açıldı kapandı diyor. Yani her şeyi biliyor. Öyle şaka espri yok bir tanelerim. Espri falan yok burada yani. Bir kişinin kaç beğenisi var, kaç yorumu var. İncinden cincine kadar sana bildirim gönderiyor. Kaç dakika izliyor bir videoları. Ay, beğenmiyorsanız açıp izlemeyin kele. Ya benim videom ondan sonra çöp oluyor. Çünkü diyor ki YouTube bu video izlenmedi diyor, kapattılar diyor. Hani bir keşfete de düşürmüyor. Hani zordayız. Bir aydır biliyorsunuz elim böyle. Video da yapamadım. Çekim de yapamıyorsun. Ne yapabilirsin ki? Tek elimle oturuyorum işte. Ne yapacağım? Önüme getirirlerse yiyorum. Getirmezlerse yemiyorum hesabı. Açın. Bildirim geldiği açın. Ya bana destek olmak istiyorsanız bildirim geldiği an açın. Altta bir bluz daha var. Bunu giydim. Ay, İnşallah şuradan belli olmuyordur alttaki bluz. Bildirim geldiği an açın. Bunun kuralı odur yani. Bildirim onun için gidiyor. YouTube bunu bir şekilde değerli gösterecek. Diyor ki bak bildirim geldi bakıyorlar diyor. Hani öyle böyle bilmiyor yani. Ayşe kaç yorum atmış, Fatma kaç beğen atmış. Bunların hepsini bana bildiriyor. Kaç dakika bakıyorlar. Hani üzülüyorum ondan sonra kısa izlendiği zaman. Diyor ki %10'unu izledi, %20'sini izledi, %50'sini. Gerçekten çok üzücü. Hani destek olmak istiyorsanız bu zor günlerimde video da yapamadım tabii ki. Haftada bir veya iki böyle konuşma videosuna da bakan yok. İzleyen yok. Hani diyor ekmek parası, bir ekmek parası da mı çıkmasın? Hani başta da dedim ben yani YouTube'u kurduğumda da dedim ya ben buraya kendimi genç değilim, şey değilim. Genç de olsaydım hiç göstermezdim yani kendimi. Oynayacak mıydım ortada genciz diye. Gençken de çok ciddiydik elhamdülillah. Yaşlıyken de çok ciddiydik. Orta yaştayız tabii ki biz. <laughs> Gençliğin birazcık üstüyüz şöyle, şu kadarcık.
Gençliğin bir tık üstünden selamlar, sevgiler. Başta da dedim ben yani. Ben bu kanalımı kedilere, sokak canlarına destek olmak için, onlara rahat mama alabilmek için açtım diye. Olmuyorsa olmuyor, olmuyor. Vermiyor yani, vermez. YouTube niye versin ki? Niye versin ki? Milyonlar izleniyor herkesin kanalı. Seninki de bin bin izlenmiş. Niye verir mi para? Hani YouTube'un var diye, kanalın var diye parası olacak zannedenler olabiliyor. Maksat burada sevenlerin desteği. Videoyu yayınladığı an açarsın. Bir tane yorum yap. 10 tane yorum yapın demiyorum. 20 tane yorum yapın demiyorum. Bir tane yorum yapın. 1, 2 artık gönlünüzden ne koparsa ama o video o dakikada herkes ne kadar fazla kişi bir ilk açıldığında video atıldığında açarsa YouTube'un da bir algoritması var yani, orası da haybe bir yer değil, neler öğrendik neler öğrendik. Ne bileyim işte ufacık bir destekleriniz olur. Açarsın, yorum yaparsın. Bir kişi, 5 kişi, 20 kişi, 30 kişi ilk etapta. İlk etap önemli. Bunu beğendi diyor YouTube. YouTube diyor ki ha bunu beğeniyorlar diyor. Herkese gösteriyor. Keşfete düşürüyor. Öbür türlü kimseye göstermiyor. Altta kalıyor o video. Onun için diyoruz ki biz de yayınladığımız an açın ki bildirim geldiği an açın. Bildirimlerinizi de açın. Neyse ya boş ver ya. Anlayan anladı. Anlamayanlara diyecek bir lafımız yok. Kimseye zorla güzellik olmuyor. Ben sevdiğim insanı sonuna kadar izlerim. Ben sevdiğim insanı dünkü videosunu, evvelki günkü son bir haftalık 10 günlük videolarını izlerim mesela. Hele böyle olduk. Yani ne yapalım yani, zordayız diye ne yapalım? Gidelim kendimizi baraja mı atalım? Yıkılıyorum ya. Zoruma gidiyor. Zoruma gidiyor yani. Mutlu mutlu çıktım şurada bir video yapayım. Canlarımı özlemişler dedim. Ama sonra birdenbire böyle moralim bozuluyor. Ya çok bir şey yapılmayacak yani, bildirim geldiğinde destek için açarsın bildirimi. Yorum yaparsın. İstiyorsan paylaşırsın sevdiklerinle. Mutluluk saati olsun, huzur saati olsun. İlla ki har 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 har. Kavga kıyamet yok işte. Yok yok bizde. Ne yapayım yani? İzlenmesi için ben de kimseyle kavga da edemem. <laughs> Ay ben stresli bir insanım canım. Ufacık bir kavga etsem 40 yıl unutmam. Şöyle boş verdik orayı, attık arkamıza. Yeniden başlıyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. En güzel akşamlar sizlerin olsun bir taneler. Yemeğimizi yedik, Rabbimize binlerce şükür. Etimizi kaynattık odun ateşinde. Şöyle bir butumuz vardı. <laughs> İncik incik vardı, incik. Yeşil Bursa. Bugün inciğimiz odun ateşinde pişti. Ve biraz tabii ki onu haşladığımda yedim. Erol Taş gibi. Sonra Nuran'a dedim ki topalak yap. En güzel topalak oluyor et suyu ve etle birlikte. Hem suyunu doyasıya içiyorum o et suyunu. Çok yemişim bak. Biraz da midem ekşidi kız. Süsberi yedim ya. Topalak yapalım ne olursun dedim. Bana yap dedim yani. Et suyunu da birlikte içiyorsun. Etini de yiyorsun. Çok güzel oluyor. Kalan et suyumu da sakladım. Onu da sabahları içeyim. Yani kolumuz bitene kadar, şöyle iyileşene kadar kemik suyumuzu, et suyumuzu içiyoruz işte. Vallahi içiyorum elimden geldiğinin fazlasıyla. Bir de biliyorsunuz yaz yani. Kış olsa bol bol içersin. Yaz bu. Çok aşırı da içemiyorsun. Tansiyon yükseltir. Hava çok hoş. Adana'da bir sonbahar akşamı diyelim. Tabii ki yaz gibi. <laughs> Gündüz çok sıcak, gündüz çok sıcak. Çamaşırı serdirdim. Bir posta Berke serdirdim damda. Şimdi topladıklarımı Berke serdirdim. Balkona da benim kıyafetleri eşime serdirdim. Çenem yoruluyor ama onlara ser. Aman ucuna maşa tuttur. Aman şu eğri serme. Aman. İpe atıp kaçıyorlar kız. Neyse toplamışlar artık, topladım ben de şey kurumuş. Anca çamaşır atabiliyorum makine. Valla başka da bir iş yapamıyorum. Yok yani, yok. Bluzunu giyemiyorsun ya. Bluzumu giyemiyorum. Giymeye giyiyorum şimdi. Sağ kolumu önce giyip solumu. Ama çıkarırken bu kolumu mutlaka birinin çıkartması gerekiyor. Böyle çıkaramıyorsun tek kolunla. Zor işte ya. Vallahi yani biraz da moral sıfıra düşüyor. Hiç uyku yok. Hiç uyku yok. Gündüz iyiyim çok şükür Rabbime.
Tamam, sızım sızım sızlıyor demirlerin yeri, o ayrı. Ama yatağa yattığım an 1, 2, 3 zıpla Fatoş. Kalk bağıra bağıra. Kolum buradan buraya kadar. Önce bak gene de iyi ha. Önce sırtım da vardı. Kuluncum burama kadardı. Omuzum. Şimdi buradan buraya kadar. Buna da şükür kız. Sırt daha kötüydü. Kalbin duracak gibi oluyor. Yatağa girdiğim an sanki kan dolaşımı mı duruyor? Bir sıkıyor bir şey, bir mengene. Mengene kolumu sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor. Parmaklarıma kadar uyuşuyor. Ayağa kalktığım an geçiyor. Çok şükür ya, ne yapalım? Çoğu gitti, azı kaldı. Yazı gitti, kışı kaldı bu sefer. Havalar nasıl havalar? Havalar valla bir tane tek tek temennimiz ter fazla yok. Çünkü havalar poyrazlı olduğu için. Sıcak yine aynı sıcak. Çünkü çamaşır sermeye çıktık ya, ben söylüyorum, oğlum seriyor da. Yandık, yandık, yandık. Güz sıcağı da beter olur Adana'da. Tam kurutma havası işte. Patlıcan kurut, biber kurut, domates kurut, salça kurut. Hiçbir şey yapmadık. Allah büyük. Rabbim o kadar büyük ki. Rabbim o kadar büyük ki. Öyle işte bir tanelerim. Şöyle dama çıkmışken işlerimi yapayım hem dedim. Böyle yavaş yavaş mutlu oluyorum. Az da olsa bir iş yaptığımda çok mutlu oluyorum. Yani gerçekten bir iş yapamamak o kadar zormuş ki. Ya doktorumuza gittik, Rabbimize çok şükür. Çok güzel dedi. Mutlu oldum. Çok korkuyordum çünkü bu kadar çok ağrı var. Herhalde dedim yani iyileşmedi bu el. Sen onları önemseme dedi. Ağrısın boş ver dedi. Geçer onlar dedi. Mutlu olduk. Yani ne yapalım, bir gün geç, bir gün ilk ameliyat olduğum gün bir gün nasıl geçecek? 40 gün dedi ya, bir gün nasıl geçecek ki dedim, 40 geçsin. Bir günü geçirememiştim. Çok zor bir gün, iki gün oldu sana 25 gün. Allah'ım sen büyüksün. Kimseyi darda bırakma Allah'ım. Allah'ım hastalara şifa, dertlilere deva, borçlara ödeme kolaylığı ver ya Rab. Ya Rab hastalara şifa. Tüm çocuklara sağlık, sıhhat, afiyet ver ya Rabbim, gençlere, yaşlılara. Önce tabii ki çocuklar, gençler, Allah'ım yatırmasın inşallah. Böyle işte birlikte olalım 5 dakika dedim.
Burada çok mutlu oluyorum. Yüzüm gülüyor. Sizin karşınızda olduğum zaman çok farklı dünyalardayım. Gerçekten her an böyle Fatoş böyle lay lay lom değil yani. Ama sizin karşınıza geçtiğim an başka bir dünyaya gidiyorum. Biliyorum o gözünüzdeki, içinizdeki, kalbinizdeki samimiyeti, sevgiyi hissediyorum. Adana'dan İstanbul'a, Bursa'dan Bolu'ya, Edirne'den Kars'a, Maraş'tan Mersin'e. <laughs> Bak ne güzel, bak ne güzel isim. Antalya'dan Alanya'ya, İzmir'den İznik'e, Edirne'den Kars'a dedik onu. Amerika'dan Asya'ya, Bulgaristan'dan Yunanistan'a, Fransa'dan Avusturya'ya, Avrupa'dan Asya'ya, vallahi tüm dünyadaki tüm kentlere. Amerika, Avrupa, Diyarbakır, Erzurum, Adıyaman, Kars, Elazığ, Erzincan, Konya, Kayseri. Kız böyle başlayıveriyorum. Sonra unuttu diyorlar bak. Unutmuyorum. Hiçbirini unutmuyorum ama. Gebze, Giresun, Adapazarı. Pek şey bilgim yoktur. Dil bilgisi değil de kız bu neydi? <laughs> Coğrafya bilgim yoktur fazla. Adana'dan çıkmadığım için oluyor herhalde o. Neyse hepinizi seviyorum. Kahramanmaraş, Malatya, Hatay, Antalya. Antalya'yı dedik. Neyse tüm şehirlere. Baksana ben unuttun demeyin kız. Balıkesir bak unutmadım ha. <laughs> Bolu, Bursa. Hepinizi seviyorum. Herhalde çok uzun olmasın akşam akşam değil mi bir tanelerim? Çok uzun oldu mu da bakmıyorlar. Bazıları uzun istiyor, bazıları kısa istiyor. Fatoş da ne yapacağını şaştı. Çok uzun olsun diyen de oluyor, çok kısa olsun diyen de oluyor. Canlı yayın da yapmak isterim. Artık o da istekler doğrultusunda. Artık nasıl isterseniz. O isteklere bağlı. İyi, çok fazla olmamış. İşte Aa, kolum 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 birazcık sızladı. Geçen videoda hepiniz demişsiniz kolunu çok sallıyorsun ama sallam. O refleks, ben yapmıyorum onu. O kadar bir ağrıyor ki. Almanya, unuttum zaman. <laughs> Yurt dışındaki can hemşerilerim veya yurt dışındaki tüm, tüm takipçilerim. Biliyorlar, can hemşerilerim de var benim. Adanalı can hemşerilerim böyle yurt dışında. Öpüyorum hepinizi. Mesela hiç yazmamışsınız. Hep seyrediyorum ama yazmadım diyenler de bugün yazsın. Çok merak ediyorum lütfen. Lütfen bak ben bugün yazdım ama ben seni seyrediyordum der diyen. Ya da aa ben de seni bugün gördüm diyen. Yazarsanız çok mutlu olurum. Ben de bak böyle sadece telefonu sol elimle kaydırarak yorum okuyorum. Yorumu 10 kere okuyorum. Yorumlara cevap yazamıyorum sadece. Bazen otomatik cevap oluyor. Onu yazıyorum ama yazamıyorum. Sağ elle yazılıyor yorum çünkü. Mümkün değil elimi kaldırmak. Zaten bundan da böyle bir kelime yazsam yanlış bir şey oluyor. Onunla uğraşmak o kadar zor oluyor ki. Çok zor oluyor o da. Ve güneş de batıyor. Yeni güne, yeni umutlar için batıyor güneş de. Daha ne olsun. İşte güzel, hava çok hoş. Ter yok en azından. İşte damda yatıyorum ben. Eşim yalvarıyor ben de yatayım diye. Ona 12'ye 1'e kadar izin veriyor. Çünkü ondan sonra benim şey saatim, kolumun çıldırma saatleri. Artık diyorum ki 2 veya 3 oldum. Hadi sen git ben rahatça yani bağırayım, kolumu atayım, şey yapayım. Çünkü uykudan bağırarak uyuklayamıyorum hiç. Tam yatıyorum, modelimi alıyorum, elimi yastığın üstüne koyuyorum, veda yorganın üstüne koyuyorum. 1, 2, 3 başlıyor zaten. Parmak ucumdan bir uyuşukluk, bir mengene gibi sıkma, bir geliyor geliyor, tam burama geliyor. Kriz şeklinde yataktan hopluyorum, kalkıyorum. Kalkıyorum, 2 dakika yürüyorum, geçiyor. Ben de anlamadım. Olsun dedi doktor, hiç onları kafana takma dedi. Anlatmaya çalıştım derdimi, boş ver, boş ver, boş ver dedi. Boş ver dedi. Böyle bir tanelerim, çok fazla uzun yapmayalım hadi. Karanlık oldu mu kulübe? Umarım olmamıştır. İşte çamaşırımı topladım. Şurada da etimiz pişti dün. Nuran yaktı, eti koydu. Vallahi ilik gibi pişmiş her taraf, her tarafta vallahi bak. Ben böyle mi bırakıyorum? Bir mangal ya, şeyi yaktı, ateşli. Onlar orada, kömürler orada, onlar orada. Burayı yakmak istedi önce. <laughs> Tutuşturamadı. Fatoş olmazsa kimse yapamaz onu. Ama öğrettim ben onlara.
İşte Adana'da bir akşam oluyor. Sabah gibi değil bu. Bu da farklı. Buradan da işte, ana kız bugünkü istihakımız kız. Ya bostanlarımın canı sağ olsun. Ah Fatoş ah. 10 kök ekey bari. 10 kök ekeydim. Hep ağacebeklerimi bırakmıştım ya. Ya iki kökten bak buysa 10 kök olsa börülce yeriz kız. Bir de fasulyeler pahalı pahalı. Fasulye gibi oluyor zaten bunun tadı da. Böyle işte sizleri seviyorum. Güneş de bak oradan battı, göremiyoruz. Yatağı da babacığım böyle erkenden serdirirdi. Şöyle olduğuna bakmayın yorganım, ben öyle yaptım. O üstüne sereceğiz. O var ya oradakine de. Onu da tavanına gerdirtiyorum. Ben yapamam onu. Ya bu elimle yapamam. O da çiğ yağmasın diye. Aman bizim akşam sefalarını gördünüz mü? Bunlara da hastalık geldi anam. Azıcık açıyor. İşte kız göremiyor kız. Bak oradan güneş bir yerlerden batıyor. Yani bu kadar görüyoruz. Biraz açımız az olsun. <laughs> Ana bugün dolunay çıkabilir ha. Dün bayağı iriydi. Aa bugün dolunay mı? Kız ayın kaçı da dolunay oluyor? Eskiden 14'ü demezler miydi dolunay? Ama dolunay kadar büyüktü dün. Ben de dedim hatta yarın dolunay dedim Nuran'a. Neyse bakarız biraz sonra. Anam eskiden demezler miydi? Ayın 14'ü gibi parlıyor hani genç kızlara. Sizleri seviyorum. <laughs> Fikirlerinizi bekliyorum. Ya da aylar hani tabii ki şeydeki gibi değil, takvimdeki gibi. Kaç gün sonradan mı önceden mi gidiyor? Hoşça kalın. Bak aydınlattırdım ekrandan. Yoksa akşam oluyor. Haydi. Hoşça kalın. Hep benimle kalın. Bak bak bak. Bu çiçeğime de bir şey oldu. O kadar güzel çiçek sapsarı oldu kız. Bu sene var ya zehir saçtı kız her yer. Nanelerime bak. Geçen de biçtim sarardı o da. Aman. Bir reyhan coştu. Bu mevsimde kırıp kırıp ekiverdik bak buraya, gördünüz mü? Oh, kokusunu gönderiyorum size. Ha zeytinim zeytinim dev gibi oldu. <laughs> Kız buna kadar uzadı çekirdekten ha. Ay hadi canlarım. Selamlar, sevgiler, öpücükler.